Bugün tatlı yapacağım, o yüzden tatlım kabak olsun istedim. Kasım ayında dondurucuya koydum, böyle poşetledim, koydum. Şimdi çıkardım. Tatlı yapacağım inşallah. Kesiyoruz böyle. Evet arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Sanki bugün gibi hiç dolaptaymış gibi durmuyor yediğin zaman. Tencereye koyduk. Bir bardak şekerimiz var. Şekerimizi döküyoruz. Altını açıyoruz. Sakın su koymuyorsunuz. Çünkü buzlu olduğu için suyunu salacak. O yüzden su koymuyoruz. Ağzını kapatıyoruz. Altını açıyoruz. Kabak tatlısı yapacağım bugün. Bir bakalım kabak tatlımız ne durumda. Pişiyor. Biraz daha pişmesi gerekiyor. Su koymadığımız için bal kıvamına gelmek üzere. Evet, bakalım kabak tatlımız oldu. Çok güzel olmuş. Şimdi servis aşamasına geçeceğiz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmuyoruz. Teşekkür ediyorum. Evet arkadaşlar, tahinli pekmezli kabak tatlısı. Böyle pekmezli, dut pekmezi. Evet, afiyet olsun.